Da güzel bir gün. Ders zamanımız geldi. Hadi bakalım sınıfa girelim, bizimkiler ne yapıyormuş bir bak. Oo, hocamız sonunda teşrif etmeye karar vermiş. Kes sesini Black Brian. Eyvahlar olsun, derse çok geç kaldım. Umarım hoca girmemiştir içeri. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Çocuğum sen nerede kaldın? Saat kaç, haberin var değil mi? Özür dilerim hocam. Girebilir miyim? Of tamam gir ama bir daha geç kaldığını görürsem seni hemen müdüre götürürüm, duydun mu beni? Teşekkür ederim hocam. Bir daha geç kalmayacağım, söz veriyorum.